Yeni koronavirüs salgını olarak bilinen Covid on dokuz hastalığı neredeyse tüm dünyayı etkisi altına almıştır. Yaşadığımız koronavirüs salgınının ardından dünyada hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı açıkça görülüyor.
Bugün ilk kez bir hastamı kaybettim.
Dünyanın en gelişmiş ülkelerinin çaresiz kaldığı pek çok konuda biz kendimize yeterli olmanın ötesinde dostlarımıza destek verecek bir seviyeye ulaştık.
One of the countries where the British government has been trying to source personal protective gear is Turkey.
Hamdolsun hiçbir vatandaşımız hastane kapısından geri çevrilmemiş, hiçbir insanımız sahipsiz bırakılmamıştır. Ne zaman ki başbakan oldum hep bunu söyledim. Şehir hastaneleri benim rüyamdır.
Ben hastaysam bana bakacaksın. Sen hastanesin, hastane. Halkımız çok üzülmekte. Bu halkın biraz da çilesini görsünler. Hiç bizi düşünen yok ki şu vaziyette. yüz on kişiye bir doktor bakıyor. Bir ziyaret, bir ziyaret.
Eski Türkiye'yi, o dönemin hastanelerini, kıt imkanlarını çok iyi bilirler.
Çünkü bu genelde hemen hemen her hastanemizde yaşanan bir dram.
Ve bugünden sonra Türkiye'mizde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Şimdi biz ambulans helikopterlerle, ambulans uçaklarla hastalarımızı şehirler arasında da taşıyabilir hale geldik. Vakit Türkiye vakti diyerek vatandaşımıza neyi taahhüt etmişsek Allah'ın izniyle onları hayata geçirdik. Biz laf üstüne laf koymanın değil, taş üstüne taş koymanın çabasındayız.